Saçmalog TV ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bambaşka bir oyunla. Bugün bambaşka bir oyunla. Son yılların en popüler oyunlarından bir tanesiyle PUBG Mobile'la sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yepyeni bir hesap açtık PUBG Mobile'da. Hani çok fazla oynadığım bir oyun değil ama sizlerin istekleri üzerine bunu da böyle videoya çekelim dedik. Ve arkadaşlar açıkçası şöyle yaptık. Yeni bir hesap açtım. Cep telefonundan, tamamen cep telefonundan şu anda oynuyorum. Bilginiz olsun. Hani herhangi bir şekilde emülatör vesaire kullanmadım. Göreceğiniz gibi sizin de zaten cep telefonundan oynuyorum. Hadi bakalım. Şöyle hemen silahlarımızı topladık. Şu anda 51 kişi var. Herhalde bu ilk oyun diye mi acaba böyle oldu bilmiyorum. Bakalım ne çıkarsa bahtımıza diyelim. Oynayalım bakalım. Evet, burada güzel silah topladık bu arada. Bayağı böyle mermi durumumuz falan şu an hani aşağı iner inmez şu anki durumda fena değil. Takımımız da gördüğünüz gibi tek Türk biziz. Saçmalog adlı hesabımızla tek Türk ilk leşimizi aldık bu arada. Güzel. Güzel bir anda karşımıza çıktı arkadaş. Şöyle ben bir hemen onun ne malzemesi varsa alalım. Şu anda iyiyiz. Evet, güzel. Sağlık kitlerimiz falan var. Hemen şuraya gidelim. Elimizden geldiğince tabii burada toplayacağız malzemelerimizi. İşimize yarar mı? Evet, yeleğimizi taktık. Boş geçmeyelim. Ne varsa toplayalım buralarda. Evet, şu silah, aman aman aman, orada biri var. Orada biri var. Bizi şu anda pusuya sıkıştırdılar. İlk oyunumuzda şanssız bir başlangıç olabilir. Evet, gördüm onu. Gördüm onu. Şöyle gidecek. Gel. Geldi. Çok rahat geldi ya. Bu kadar olur yani. Evet, sayesinde sağ olsun arkadaşımız ikinci leşimizi de almış olduk. Güzel oldu bu. Güzel başladık. Hemen onun da şöyle malzemelerine bakalım. Ne var ne yok. Tamam, şu an ortalık temiz. Yalnız bayağı çatışmalar falan sağlam başladı. Yani 42 kişi kaldı. Bizim de iki leşimiz var. Takımımızda bir arkadaşımızın herhalde bağlantısı kopmuş. 3 kişi takımımızda şu an yaşıyor. Güzel. Evet, şu an hazırız. Ortalık duruldu sanki. Az önce bir silah sesleri geliyordu. Ben bıraktım onlar bir böyle bir kendilerini yesinler. Ondan sonra biz de alalım içeriye diye. Tamam, buralar temiz ya. İlerleyebiliriz. Evet, yine ses kontrolü yapalım yani böyle sağda solda. Yok, buralar şu an temiz. Evet.
Şimdi şurada hemen varsa toplanmamış malzemeler işimize yarayacak. Var, orada yine bir çatışmalar var. Şurada binaların olduğu yerde bayağı bir çatışma sesleri geliyor şu anda. Bu arada Saçmalog TV ekranlarından videomuzun altına like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz arkadaşlar ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Çeşitli oyunlarımızla 2 en fazla 3 günde bir yeni videolar yüklüyoruz, biliyorsunuz ki yepyeni bir kanalız ve sizlerin desteğini istiyorum açıkçası. Evet, burayı bir uzaktan süzelim. Nerede ne var? Kırmızı alan geldi yakınımızda. Şimdi o alanın içindekiler bu bölgeye gelebilir. Binada olanlar zaten binada kalacaktır. Alanda daralmaya başlayacak şimdi. Evet, bizim şurada sanki biri vardı orada. Yoğun çatışma sesleri var. Evet, biri yine bizi gördü. Biz henüz göremedik. Şöyle bir şuraya bakalım. Yok. Heh, gördüm onu. Gel canım, gel gel gel. Üçüncü leş geldi. Başlangıç için iyi. Şu an itibariyle ölebiliriz ya. Hani böyle hesabımızı açmışız. İlk oynayışımızda 3 leş güzel. Alandayız. 18 kişi kaldı. Ya herkes aynı bölgeye atladı herhalde. Herkes birbirini yedi. Onu anlıyorum ben şu anda. Herkes birbirini yemiş durumda. Ağrı kesicimizi alalım. Ya çok açıkçası tekrar ediyorum arkadaşlar. Hani belki eleştirenleriniz olabilir. Ben çok deneyimsizim bu oyunda. Deneyimli bir oyuncu değilim. Ama sırf bazı arkadaşlarımız abi senin sesinle bu oyunu duyalım dediler. Ben de tamam dedim. Böyle cep telefonumla oynadım ve tamamen hiçbir şekilde emülatör vesaire kullanmıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, zaten sizler de anlayacaksınızdır. Kanalımızda bir de PUBG Mobile videomuz olsun istedik. Tamam, burada pek bir sıkıntı kalmadı. Zaten oyunda da 15 kişi kaldı. Şöyle şuraya doğru bir ilerleyelim.
Orada biri var. Orada biri var. İçeri girdi galiba. Hemen bakıyorum.
Selamun aleyküm.
Çok temiz oldu. Tamamdır. Dördüncü leşimiz de geldi. Güzel. Oyunda 14 kişi kaldı. O arkadaşın da üzerinde ne varsa aldık. Yani mümkün olduğunca da kontrollü gitmeye çalışıyorum açıkçası, böyle hemen her yere dalarsam biliyorsunuz ki arkadaşlar bu oyunda çok iyi oynayan arkadaşlarımız var. Zaman zaman ben de denk geliyorum, görüyorum. Hani adam kafanı çıkardığın anda seni indirebilecek düzeyde oynuyor. O yüzden her yere dalmak istemiyorum ama biz şu an iyiyiz ya. Yani 14 kişinin 4'ü, yani bizim takım aslında ölmedi. Bağlantıları koptu 2 kişinin. 2 kişi en azından biziz. Bu şekilde kontrolü giderek de buraya kadar gelmemiz bir başarıydı bence. Şurada bakıyorum. Biri geliyor bize doğru. Biri bayağı dibimizde şu anda kayanın. Merhaba canım. Merhaba. Ya kaya bizi korudu resmen. Kaya bizi korudu. Malzeme durumumuz, sağlık durumumuz iyi. Beşleşle Saçmalog hesabımızın ilk oyununda artık son bölümlere yaklaşıyoruz. Evet, orada bir çatışma sesleri duydum bayağı. Yoğun bir şekilde çatışma sesleri var. Şurada biri hareket ediyor ama. Nereye gitti o ya? Burada bir yere kaçtın. Gördüm az önce seni. 6 kişi kaldı. 5 leşimiz var. Hadi bu ilk oyunu bizim takımımız kazansın. Saçmalog TV kazansın. Gördüm. Tamam, aldık onu. Güzel. Ölmedi, öldü. 6 leş.
Evet, artık alan daralıyor. Biz de şu an kalan son 3 kişiye bakıyoruz. Nerede bunlar? Arkadaşlar bu arada kalan 5 kişinin 4'ü biziz. Bizim takım. Yani bizim 2 arkadaşımız şu an bağlantı dışında. 2 oyuncu olarak biz şu an son kişiyi arıyoruz. Ve oyunu herhalde kazanacağız böyle giderse. Bu ilk oyunumuzda şöyle son bir kişi var gözüküyor. Onu da bulursak, avlarsak işi bitiririz. 6 leşimiz var. Bakalım. Evet. Ve galibiyet geldi. Saçmalog hesabımız ilk oyununda gördüğünüz üzere 6 leşle kazanıyor. Arkadaşlar sizlerin talebiyle bu videomuzu çektik. PUBG Mobile oynadık. Cep telefonumuzla kaydetmiştik ve sizlere elimden geldiğince sunmaya çalıştım. Sizlerin talepleri doğrultusunda kanalımıza abone olmayı, videomuzun altına like atmayı, hatta yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza böylelikle destek olabilirsiniz. Yepyeni videolarla yeniden karşınızda olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.